Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bilgileri ve ayrıntıları arkadaşımız Doruk'tan rica edeceğiz. Hazır mı arkadaşlar Doruk? Hazır. Evet sevgili Doruk, söz sende, bu gelişmeleri senden dinleyelim.
Cüneyt Ersan teşekkürler. İyi yayınlar diliyorum. Ergin Aslan ve Emre Bol'a da selamlar. Bir sıcak gelişme de Fenerbahçe tarafında yaşanıyor. Bunu izleyicilerimizle paylaşıyoruz. Fenerbahçe Borussia Dortmund'dan Niklas Füllkrug'u gündemine aldı. Tabii bu gelişmeleri şu şekilde de değerlendirmek gerekiyor. Ferdi Kadıoğlu'na talip olmuştu Borussia Dortmund. Ve Fenerbahçe'nin de bir santrfor arayışı var hali hazırda.
Evet.
Batshuayi artık %99 Galatasaray'da diyebiliriz. O yüzden de bir santrfor ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Dortmund'dan Füllkrug'u gündemine aldı. İyi de bir Avrupa Şampiyonası geçiriyor Füllkrug. Milli takım formasıyla da az süre almasına rağmen çok gole imza atan bir futbolcu. Tabii bonservis değerleri kafa kafaya diyemeyiz. Onu da ifade etmek istiyorum. İzleyicilerimiz yanlış anlamasın. Yani net bir takas söz konusu değil burada. Taraflar arasındaki pazarlık sürüyor. Onu da ifade edelim. Ferdi Kadıoğlu'nun gitme ihtimali var ama Füllkrug'un da Fenerbahçe'nin gündeminde net olarak yer aldığını izleyicilerimizle paylaşabiliriz.
Evet, çok teşekkür ederiz. Peki Fenerbahçe Topuk Yaylası'nda çalışmalara başladı. Nasıl başladı çalışmalar? Ne gibi bilgiler aktarabilirsin bize Doruk?
Doruk, biraz böyle Mourinho detayları ver de dinleyelim ya.
Evet.
Kaç defa Mourinho geliyor Türkiye'ye?
Evet.
Doğru söylüyorsunuz. Jose Mourinho gayet pozitif başladı. İlk antrenmanı bizimle de tanıştı Jose Mourinho, gayet pozitifti. Ardından benim dikkatimi şu çekti. Bütün futbolcular sanki sezonun ilk antrenmanı değil de sezon ortasında bir antrenmanmış gibi çalışıyorlar. Onu söyleyebilirim. Jose Mourinho'nun as kadrosunda yer alabilmek için bütün futbolcular canla başla çalışıyor, onu ifade edelim. Bir de Topuk Yaylası'nda Emre Bol, siz de hatırlarsınız, eskilerde bir sis iner, bir bulut, bir yağmur, o şekilde anılırdı Topuk Yaylası ama şu an gerçekten çok güzel bir hava var. Bu da Fenerbahçe'nin şansı olsa gerek. Kampın bitmesine 3 gün var ama Topuk Yaylası'nda gerçekten harika bir hava var. Futbolcular güzel bir havada antrenmanlarına devam ediyorlar. Jose Mourinho'nun tabii dokunuşları da direkt olarak görülüyor. Yani 7'ye 7, 8'e 8 maçlarda 2 dakikada bir oyunu durdurup herkesin nerede durması gerektiğini, ne yapması gerektiğini kuş bakışı şeklinde o kule merdivenin tepesinden izliyor Jose Mourinho ve anlık dokunuşlarıyla da futbolcularına telkinde bulunuyor. Yani gayet güzel şartlar altında bir kamp geçiriyor diyebilirim Fenerbahçe için.
Basını açıyor mu antrenmanları?
Efendim?
Basına açık mı antrenmanların hepsi?
İlk antrenman basına tamamen açıktı. Bugün taraftara ve yine bize tamamen açıktı. Yarın kapalı. Bir futbolcunun konuşma ihtimali var. O net değil henüz basın toplantısı. Perşembe günü yine taraftara açık sabah 9.30'da. Daha sonrasında da hazırlık maçı yapacak zaten Fenerbahçe. Sonra İstanbul'a dönecek.
TRT Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Fenerbahçe'de dev transfer için Tadic ve Becao devrede. Fenerbahçe'nin listesinde olan oyuncuların bazıları Euro 24'te mücadele ediyor. Bu durumda transfer görüşmelerini etkiliyor. Sarı lacivertlilerin peşinde olduğu en önemli isimlerden biri için yoğun mesai harcanıyor. Fenerbahçe'nin transferdeki hedefi Lazar Samardzic olduğu öğrenildi. Yönetim, yıldız futbolcu için Udinese ile pazarlıklara başlamıştı. İtalyan ekibi 25 milyon euroda ısrarcı. Fenerbahçe ise 20 milyon euro ve bonuslarla siyah beyazlıları ikna etmeye çalışıyor. Yönetim, Samardzic'in menajerlik şirketiyle de görüşmeleri sürdürüyor. Sarı lacivertlilerde 22 yaşındaki yıldızı ikna etmek için de Dusan Tadic ve Rodrigo Becao da devreye girdi. Samardzic'in milli takımdan kaptanı olan Tadic'in genç oyuncuya Fenerbahçe ile ilgili bilgi verdiği öğrenildi. Sırp oyuncunun paylaşımını beğendiği Becao'nun da Udinese'den eski takım arkadaşına İstanbul ve Sarı Lacivertlileri anlattığı kaydedildi. Jose Mourinho, Lazar Samardzic'i kadroda görmeyi çok istiyor. Yönetim, 2 Temmuz'da başlayacak olan Avusturya kampına kadar 22 yaşındaki orta saha oyuncusuna imza attırmayı planlıyor. Transferin gerçekleşmesi halinde yıldız futbolcu Euro 24 sonrası izin yapacağı için Avusturya kampının ortalarında Sarı Lacivertlilere katılabilecek. Geçtiğimiz sezon Udinese formasıyla 34 resmi maça çıkan Lazar Samardzic bu karşılaşmalarda 6 gol, 2 asistlik skor katkısı sağladı. İsmail Yüksek'e Fransa'dan kanca. Lig 1 takımlarından Olimpik Lyon, İsmail Yüksek'i ısrarla istiyor. Fransız devi, ara transfer döneminde de milli orta sahayı gözüne kestirmesine rağmen Fenerbahçe'den izin çıkmadı. Lyon, bu yaz transfer döneminde tekrardan sarı lacivertli takımın kapısını çalmayı planlıyor. 25 yaşındaki orta sahayı 10 milyon euroya bitirmeyi hedefleyen Fransız ekibi, oyuncuyu da ikna etmenin peşinde. Milli takım ile Euro 24'te bulunan İsmail Yüksek, Fenerbahçe'den ayrılma konusunda henüz kararını vermedi. Avrupa'ya transfer olma isteği olan başarılı futbolcunun takımın başına Mourinho'nun gelmesi sonrası kararını tekrardan gözden geçireceği öğrenildi. Geçtiğimiz sezon Fenerbahçe formasıyla 47 resmi maça çıkan İsmail Yüksek bu karşılaşmalarda 1 gol, 6 asistlik skor katkısı sağladı.
Jose Mourinho'nun dileği gerçekleşti. Jose Mourinho'nun Euro 24'te forma giyen 8 öğrencisinin erkenden dönmesi için umarım erkenden elenip aramıza katılırlar demişti. Mourinho'nun dileği gerçek oldu. Polonya forması giyen Sebastian Szymanski, Sırbistan'ın kaptanlığını yapan Dusan Tadic ve Hırvatistan'ın kalesini koruyan Dominik Livakovic için macera grup aşamasında sona erdi. 3 oyuncu da lig bittikten sonra milli takıma katıldıkları için 15 günlük izne çıktı. Szymanski, Tadic ve Livakovic Avusturya kampı devam ederken takıma katılacak. Fenerbahçe için Memphis Depay iddiası. Teknik direktörlüğe Jose Mourinho'yu getiren ve yeni sezon öncesi çalışmalarına başlayan Fenerbahçe için İspanya'dan Memphis Depay iddiası geldi. İspanyol basınında yer alan habere göre Atletico Madrid'deki sözleşmesi sezon sonunda biten Depay'ın yeni sezonda Diego Simeone'nin ekibinde kadroda düşünülmeyen isimlerden biri olduğu belirtildi. Fenerbahçe'nin Atletico Madrid'den Alvaro Morata ve Çağlar Söyüncü ile birlikte Hollandalı yıldıza da ilgi gösterdiği öne sürüldü. Atletico Madrid'de geride kalan sezonda 31 maçta süre bulan 30 yaşındaki Depay, 9 gol attı ve 2 asist yaptı. Kariyerinin ilk dönemlerinde daha çok sol kanatta forma giyen 30 yaşındaki Hollandalı yıldız, son dönemlerde daha çok en uçta forma giymeye başladı. Güncel piyasa değeri 10 milyon euro olarak gösterilen Depay, kariyerinde PSV Eindhoven, Manchester United, Barcelona ve Atletico Madrid gibi ekiplerin formasını giydi. Alex de Souza'nın gözü Fenerbahçe'nin yıldızında. Antalyaspor'un başına geçen Alex de Souza, teknik direktörlük kariyerine Süper Lig'de devam ediyor. Brezilyalı, transferde rotasını efsanesi olduğu kulüp olan Fenerbahçe'ye çevirdi. Sabah'ın haberine göre Alex de Souza, Cagliari'den Sarı Lacivertlilere 5 milyon euroya transfer olan vatandaşı João Pedro'yu istiyor. İki kulüp, João Pedro'nun golcünün olarak transferi üzerinde görüşmeleri sürdürüyor. Yaşadığı sakatlıklar nedeniyle Fenerbahçe'de beklentilerin altında kalan ve 28 maçta 5 gol, 1 asist yapan 32 yaşındaki João Pedro, geçtiğimiz sezon başında kiralandığı Brezilya ekibi Grêmio'da 28 maçta sadece 3 gol atabildi.